Topraklarında yeşeren her medeniyetin ruhundan derin izler taşır bu şehir. Emek emek bir uygarlığı büyütmüştür bereket yüklü başaklar. Aşık gönüllerden uzanan sanatkar ellerde yoğrulmuştur Bozkır'ın çatlamış toprakları. Her köşesi ilmik ilmik sevgi ve hoşgörüyle örülmüştür diyarı Mevlana'nın. Apayrı kültürlerin hoş sadası kaplar sokaklarını adım adım. Kubbe-i Hadra'da bezenmiş çiniler defter olur, anlatır şanlı tarihini size. Her gün yeni bir güneş doğar Alaaddin Tepesi'nde. Ve uzanır gider hayat, Karatay'dan Selçuklu'ya, Meram'a. Çeşmelerle, sebillerle akar gider zaman burada. Burası Konya'dır. Kültürümüzün ve tarihimizin ebedi başkenti Konya. Geçmişten geleceğe uzanan bir ihtişam öyküsüdür Konya'da yankılanan. Çatalhöyük'ten yükselen rayiha, Hititlerden Friklere, Kimmerlerden Lidyalılara, Perslere, Greklere, Büyük İskender'den Selçuklulara, Osmanlı'ya kadar her insanın ruhunda derin izler bırakan bir medeniyetin hoş sadasını yayar, cadde cadde, sokak sokak. Bizans'ın hem komşusu hem hasmı, Roma'nın doğuda parlayan kentidir İkonya. Konya adı da buradan gelir zaten. Kısa zamanda Hristiyan azizlerinin sığınağı, Barnaba, Paul ve beraberindeki havarilerin uğrak yeri olur Konya. Orta Asya'dan çıkıp Anadolu'nun bereket dolu topraklarında dünyanın en mükemmel medeniyetlerini kuran Türkler, Konya'nın tarihinde bembeyaz bir sayfa açarlar. Anadolu Selçukluları, zulüm altında inleyen dünyanın en güvenilir beldesini Konya'da imar ederler. Sevgiyle, umutla ve azimle. Tarihinin hiçbir döneminde bu kadar rahat bir şehir olmamıştır Konya. Camileri, kiliseleri, kervansarayları, medreseleri, hanları ve hamamlarıyla Orta Çağ'ın en mamur ve müreffeh başkentidir o. İlahi dinlerin yıllarca mekan bulduğu bu belde, mazlumların, kimsesizlerin sığındığı bir gönül kentidir artık. O günlerden bugünlere sevginin ve merhametin en büyük mümessillerinden Mevlana Celaleddin Rumi'nin çağrısı yayılır Konya'dan tüm dünyaya. Mevlana'nın tüm dünyayı saran, dinle aşkı ayrılmaz bir ikili, aşk ve muhabbeti ise imanın ilk meyvesi gören anlayışı Osmanlı'da da yankı bulur asırlar boyu.
Cumhuriyet dönemiyle hızla büyüyen Konya, tarihten getirmiş olduğu kültürel mirasla bugün bir açık hava müzesi, gelişen sanayisi ve modern görünümüyle de bir dünya şehri olarak önemli bir merkez olma hüviyetini korumaktadır. Yani Çatalhöyük'ten başlayan bu macera hala göz kamaştırmaya devam etmektedir. Kendine özgü tarzıyla bir model oluşturan Konya, Türkiye'nin en modern şehirlerinden birisi. Bilinçli ve akılcı bir şekilde uygulanan imar planları sonucu Konya modern şehirlere örnek olacak bir tarzda gelişmekte. Konya, dünyada birçok ülkenin sahip olamadığı geniş toprakları üzerinde binlerce yıllık geçmişinde yaşamış medeniyetlerin hoş sadasını günümüz hayatıyla bütünleştirmekte ve belki de bu yönüyle insanı bir daha bırakmayacakmışçasına tutan manevi havasını bugün de barındırmakta. Konya, tarihin her döneminde bilime olan ilgisi ve yetiştirdiği ilim adamlarının kalitesiyle bilinir. Medeniyetimize damgasını vuran Mevlana'dan Yunus Emre'ye, Konevi'den Hoca Nasreddin'e büyük düşünürler bu toprakların bilgeliğinin birer sembolü olmuşlardır.